Güneş sisteminin en öfkeli dünyası Io. Jüpiter'in çekim gücüyle ezilen bu küçük ay adeta bir kozmik cehenneme dönüşmüş durumda. Yüzeyinin altındaki taşlar öylesine sıkışıyor ki içi tamamen eriyor. Ve sonuçta Io Güneş sisteminin en volkanik cismi haline geliyor. Ama bu ateşli dünya nasıl nefes alıyor? James Webb Uzay Teleskobu, Io'nun lav göllerini, patlayan dağlarını ve kükürt dolu atmosferini ilk kez böylesine net gördü. Webb, Io'nun yüzeyinde yalnızca lav akıntıları değil, görünmeyen gizli volkanlar da tespit etti. Bu volkanlar kükürt gazını uzaya savuruyor ve Jüpiter'in manyetik alanıyla etkileşime girerek gökyüzünde gizemli bir ışık dansı yaratıyor. Bilim insanları şimdi soruyor, bu küçük ama öfkeli ay bir zamanlar genç dünyanın kalbindeki sıcaklık döngülerine mi benziyor? Ve Io'nun volkanik öfkesi evrende enerjinin nasıl doğduğunu anlamamıza yardımcı olabilir mi? James Webb her bakışında bu sorulara biraz daha ışık tutuyor ve Io hala bize sessizce fısıldıyor. Ateş asla sönmez. Haberin tamamı bizsiziz nokta com'da sizleri bekliyor. Paylaşarak yayılmasına katkı sağlayabilirsiniz.